gidiyorum birileri haber Bak bazen de sen kırıyorsun kalem Korkabilirsin önümden korkmuyorum bir ben Gece 0034 plaka Aa seni yakıp kavuruyor bu yaka Bebeğim gelmelisin ama ben bence bu yana Ey yeminim korkutur seni bu vaka Aa nasıl nasıl alışırsın kötü tarafıma Bir yumruk atarım diğeri kaçar o tarafa Sonucu kötü olur bebek yapamaz bakara Bu benim işim o yüzden arkamda olmam adara Deli Durmam yolum hep düz Kahkahalara bo hadi beni Ha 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 kalabına tüm Gülüyorum bebek çünkü akıyor bugün Vah vah düşer sigaradan tüm Yaşıyorum ama bugünü mutlu bir gün Yanıyorsun bül Bül avucu göster seviyor ona gül, Gül anlamadım boşa geçti bu kadar çok romanın Bir silen sesi gibiyim o kulakları kapatın zor olur buna.